Tarihi miraslar geçmişin günümüze fısıldadığı değerlerdir. Onları korumak geleceğe bırakacağımız en değerli emanettir mottosuyla yola çıkan Gülçin Cömert, doğup büyüdüğü bölgenin kültürel mirasına sahip çıkmak ve Antandros Antik Kenti'ni gün ışığına çıkarmak için bir grup gönüllüyle birlikte bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Altınoluk Tarihi Antandros Şehrini Kurtarma, Koruma ve Yaşatma Derneği, kısa adıyla Antandros Derneği'nin kurulmasına öncülük etti.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Altınoluk Belediyesi'nin desteği, kazı ekibimizin desteği ve burada yaşayan e, ileri gelenler, kentin ileri gelenleri, meclis üyeleriyle birlikte Antandros Derneği'ni kurma girişimini başlattık. Antandros Derneği aslında bir kamu yararına dernek. Tüzüğümüzde de belirttiğimiz gibi Antandros Antik Kenti'ni kurtarma, koruma ve yaşatma çalışmaları yapıyoruz. Kazı ekibine destek olmaya çalışıyoruz. Kazı ekibinden öğrencilere burs veriyor üyelerimiz ve hocalarımız burada olmadığı zaman antik kenti bize haber verdiklerinde gruplar biz gezdiriyoruz.
Antandros Derneği kazıların başladığı ilk yıldan itibaren var olan bir dernek. Bu özelliğiyle aslında Türkiye'de bir ilk ve gerçek anlamda bir kazıyı var etmek için, her anlamda var etmek için uğraşan, tüm enerjisini buna veren önemli bir dernek. Kazılar ve Antandros Derneği omuz omuza yürüyor desek yalan olmaz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Edremit Belediyesi ve diğer yerel paydaşların desteğiyle çalışmalarına devam eden dernek, bölgedeki kazıların devam edebilmesi için kazı ekiplerinin ihtiyaçlarının karşılanması, farkındalık çalışmalarıyla bölgenin bilinirliğinin arttırılması ve bölge halkının antik şehirle arasındaki bağların kuvvetlendirmesini amaçlıyor. Aynı zamanda Antandros Antik Kenti'nin ören yeri ilan edilmesi için savunuculuk çalışmaları da yapıyor.
Biz Antandros Derneği olarak ekibimizle birlikte antik kentini kurtarmaya, yaşatmaya ve tanıtmaya çalışıyoruz. Bunu turizm fuarlarında, bilimsel sempozyumlarda, her yerde yapmaya çalışıyoruz. yediden yetmiş yediye herkese kültürel miras tanımını anlatmaya çalışıyoruz ve bu çalışmanın Türkiye'nin zengin arkeolojik alanlarında sivil inisiyatif gelişmesine bir örnek oluşturmasını umuyoruz.
Antandros Derneği ve üyeleri bugüne kadar ulaştığı dört binden fazla çocuğa rehberlik ederek geçmiş ve gelecek arasında bir köprü kurup onların arkeoloji kavramıyla tanışmasını sağlıyor.
Burada etkinlik yaptık, kazılar yaptık. Mesela o topraktan çıkardığımız çanaklar, çömlekler zor bulunduğu için, yerin altından bulunduğu için çok önemli. Çok dikkatli bakılması gerekiyor.
dört yüz elliden fazla üyesiyle çalışmalarını sürdüren dernek, yaptığı çalışmalarla yalnızca antik kentin gün ışığına çıkarılmasını sağlamıyor. Aynı zamanda bölgelerin ekonomik olarak kalkınması için de çalışıyor.
Yaptığımız çalışmalar sonucu aslında öncelikle antik kentin ziyaretçi sayısı arttı. Antandros Antik Kenti kültürel miras varlığı olmasının yanı sıra aynı zamanda da bölgenin kalkınmasına etki edecek önemli bir unsur. Çünkü bölgemiz zeytincilik ve turizmle geçimini sağlıyor. Antandros Antik Kenti turizmin on iki aya yayılmasına en büyük katkısı olacak bir öge. Çünkü sadece arkeolojik alan değil, hikayeleriyle dünyaca bilinen İşte Aineias rotası, dünyanın ilk güzellik yarışması gibi öyküler aslında dünyanın bildiği, dünya turizminin bildiği bir olay. O yüzden turist sayısı buraya arttığında zeytincilik de gelişecektir. Antandros Antik Kenti bu anlamda da bölge kalkınması için çok önemli.
Gülçin Cömert ve Antandros Derneği üyeleri gün ışığına çıkarılmayı bekleyen Antandros Antik Kenti başta olmak üzere kültürel mirasın korunması, bölgenin bir turizm merkezi haline gelmesi ve bölgenin yerel halk tarafından sahiplenilerek bir yurttaş hareketine dönüşmesi için nesiller boyu unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.